Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir mektup okuyacağım. Hem de bundan tam 30 yıl önce kendi geleceğime yazdığım mektup.
Geçmişten gelen mektup. Bir postacı daha ne kadar yavaş olabilir?
Postaya vermemiştim. Eski eşyalarımı karıştırırken buldum. Bakın ayrıca bu takma bıyığı buldum. Nasıl?
Bıyık üstüne bıyık. Hiç bu kadar bıyıklanmamıştım.
Evet, mektubu okumanın zamanı geldi bence. Merhaba büyük Necati, ben küçük Necati. Nabarık patlısız.
Lömpence'yi 30 sene önce de konuşuyormuş. Şok şok şok.
Bu mektubu okuduğuna göre büyümüşsün. Umarım 9 porsiyon börek kadar büyük olmuşsundur.
Eskiden de çok gevezeymiş.
Ayrıca eğer ünlü bir astronot olduysan bana uzay meyvesi yollar mısın? Ünlü oldum. Resimde gördüğünüz gibi astronot da oldum. Ama ünlü bir astronot olamadım.
Astronot Necati uzay ağacından uzaylı toplarken. Bu ne saçma bir kare.
Hala muhteşem top sektirme numarasını yapıp herkesi şok edebiliyor musun? Eğer yapamıyorsan gözüme gözükme büyük Necati.
Top sektirmede ne var ki?
Ha, hı, ha, ha, hı. İşte bu var.
Kesin ip var. Disko modunda görürüz.
Ha, bir sihirbaz asla numarasını açıklamaz. Ama gıcık bir Fiko açıklar. Gıcıksın Fiko.
Gıcık Fiko ve numaracı Necati. Sevdim bu ikiliyi.
Ayrıca senin için en sevdiğin incir ağacının altına hazine sakladım. Ha!
Yok artık. Yayını bırakıp hazine aramaya gitti. Ne yapacağım ben şimdi? Oo, çok hızlı geri geldi.
Şaka şaka. Hazine değil o. Bence açma kutuyu. Küçüklüğüm benimle dalga geçiyor. Bana ne, bana ne açacağım.
Küçük sözü dinleyeceksin bu hayatta.
Son olarak sana hediye olsun diye en sevdiğin gofreti mektup zarfının içine bırakıyorum. Afiyet olsun büyük Necati. Oley, hediye gofret.
Dur açma. 30 yılda bozulmuştur.
Mutant gofret, İmdat!
Çok açım. Kaçma, gel buraya.
Abur cuburunu mutasyonlu sevenler beğenmeyi unutmasın.
Ters düz takla, düşmana hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dünyanın en muhteşem ödül töreni olan Altın Necati ödül törenini sunuyorum.
Altın Necatiler sahiplerini buluyor. Hepiniz hoş geldiniz.
İlk kategorimiz...
En iyi dış ses ödülü.
Fiko!
Fiko, kaçak yayın yapma. İlk kategorimiz en iyi araba ödülü. Gelin adayları tanıyalım. Köpek balığı arabası. Balık gibi çevik, köpek gibi hav hav. İkinci adayımız Bıcırık. Duygusal vites geçiş sistemi ve kendi kendine bir yere gitmesiyle tanınır. Üçüncü adayımız ise el arabası. Tek teker bize yeter diyenlerin favorisi.
Kemerleri bağlayın.
Heyecan dorukta.
Ve kazanan köpek balığı arabası. Kendisi ödülünü almaya gelemediği için bir arkadaşını yolladı.
Sağ olun, sağ olun. Size köpek balığı arabasının yolladığı mesajı okuyorum. One one. Watch.
Çok tarz bir konuşma. Tüplü ve öfkeli.
Gelelim sıradaki kategoriye. En iyi buzdolabı ödülü.
Gören de beyaz eşya satıcısı sanır.
İlk adayımız Kadriye'nin buzdolabı. Oldukça gizemli ve yetenekli. Kapağını kapatıp birkaç saat bekliyorsunuz ve içinde yemekler beliriyor.
Olayı çok yanlış anlamış.
İkinci adayımız benim buzdolabı. O kadar yaşlı ki artık soğutamıyor. Bu yüzden içindeki minik buzdolabı torunları onun yerine soğutuyor.
Ay ne kadar tatlılar.
En iyi buzdolabı kategorisindeki son adayımız çamaşır makinesi. Kendisi bir buzdolabı değil ama gördüğü her şeyi yemeyi çok sever.
Çorabımı yiyen yaramaz eşya kameralara yakalandı.
Ve kazanan Kadriyelerin buzdolabı. Şimdi de dün geceden hazırladığımız ödülü soğumaya bırakıyoruz.
Günün menüsü kabak dolması ve ödül dondurma.
Sırada son ve en önemli kategori. En iyi ödül ödülü.
Aday adayından sonra en beyin yakan tamlama ödül ödülü.
İlk adayımız Uyuz Tanju'nun ödül maması. Bir gofret olmasa da Tanju'nun uğruna yapamayacağı şey yok. İkinci adayımız Remzi'nin bana aldığı dünyanın en iyi arkadaşı ödülü. Bu ödül el yapımı ve dünyada sadece bir tane varmış. Remzi'ye inanıyorum.
Eminönü'nde 5 liraya satılıyor, Remzi Necati'yi ne güzel kandırıyor.
Son adayımız ise Altın Necati ödülü. Ve kazanan en muhteşem, süper mega sevilen ödül. Tabii ki
Az daha uzat da süremiz dolsun.
Altın Necati ödülü.
Yaramaz makine yayını bastı, olanlar oldu.
Dur, gerçek baba değil o. <laughs> Ay, dolaptaki ödülü de yemiş. Bizi de yemeden programı kapatıyorum. Görüşürüz. Ver şunu ver. <laughs> Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde kendi süper kahramanımızı tasarlıyoruz.
Dışarıdaki kahramanlar bitti de evde tasarlanmışı kaldı. Bak sen.
Evet, önce kahramanın hamurunu hazırlamalıyız. Bunun için geniş bir kap alıyorum. Bakalım bulabilecek miyim?
Bu geniş değil. Bu da geniş ama kap değil. Bu ne?
En iyisi acil durumlar için sakladığım çiğ köfte tepsim.
Alo Necati, acil çiğ köfte hattı. Bayılırım.
Evet, öncelikle marketten hazır aldığımız süper kahraman hamurunu tepsiye koyuyoruz.
Bakkal amca, bana 2 kavun, az da süper kahraman hamuru.
Şimdi süper kahramanımızın özelliklerini istediğimiz şekilde ayarlıyoruz. Bol bol zeka dökelim, güç de ekleyelim ve en önemlisi ışıklanma yeteneği.
Işınlanma olmasın.
Hayır, ışıklanma. Geceleri parıl parıl parlayacak. Evet, bunları mirketten aldığımız oyun hamurundan robot yapma makinesine kaldırıyoruz. Kalkan olarak yoğurt kabı kapağı, şapka olarak da yoğurt kabı kullansın.
Yoğurdu biten fenomen çöpünü atmaya üşenince bakın nasıl değerlendirdi. Şok şok şok.
Sıra geldi en önemli adıma. Her süper kahramanın bir ezeli rakibi olur. Acaba ezeli rakip kim olsa?
Robotlar, uzaylılar, Van Gölü canavarı.
Ben buldum, çilekli puding.
Çilekli pudingden olsa olsa atıştırmalık olur.
Şimdi geldik son adıma. Kahramanımıza bir isim bulmak lazım. Benim adım gibi ilgi çekici olması lazım. Bakın nasıl tınlıyor. Necati, Fil Necati.
Ben de Ko, F-I-K-O.
Ben de teyze. Muhteşem teyze.
Ha, eyvah! Damacanalar karışmış. Işıklanma damacanasıyla sakarlık damacanasını karıştırmışım. Çok sakar bir kahramanımız oldu. <laughs>
Ne sakarı yahu? Ay, ah, muhteşem teyze göreve hazır. Ay, şehri kurtarmaya geldim. Ah.
10 kaplan gücünde, 5 Necati sakarlığında. O muhteşem teyze.
Ezeli rakibim Muhteşem teyze nerede? Çabuk söyleyin.
Senden kaçmayacağım. Sakarlık saldırısı. Ha!
Ay!
Evet arkadaşlar, siz de süper kahramanınızı yaparken çok dikkat edin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Durun. Anneciğim. <laughs> Ters düz takla, düşmana hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mahalle sakinlerinin programım hakkında neler dediğini öğreneceğiz.
Neler dediler neler. Neler deler, ne dediler, ne dedeler, neredeler. Fokur fokur fokur.
Hazır Fiko'da su kaynattığına göre ilk yorumumuzu okuyalım. Neden başrol olduğu bilinmeyen Kral Şakir demiş ki, ben Necati abi canlıda gördüm. Ekranda göründüğünden daha zayıf.
Vah vah. Canlı görmesek inanacağız.
Siz Fiko'ya bakmayın. Kameranın 5 kilo eklediğini herkes bilir. Şu an üzerimde 3 tane kamera var. Ünlü olmayı herkes taşıyamaz.
Kameralarla kameralara poz verdi. Bak sen.
Sıradaki yorumumuz Canan'dan geliyor. Fenomen Necati'yi kahvaltı yaparken izliyorum. Çok eğlenceli.
Kahvaltının olmazsa olmazları süt, bal, Necati.
O zaman benden size kahvaltıda Necati tarifi. İyice pişmiş kıvama gelene kadar bekleyin. Sonra da kenara soğumaya alın. Çünkü tadımdan yenmem. <laughs>
Bu espriler de işin tuzu biberi.
Sıradaki yorum Kadriye'den. Demiş ki kayıt yaparken çok ses çıkarıyor. İyi de ben kendi evimdeyim. Kadriye beni nasıl duyuyor ki? Dur, evlerine bağladığım hoparlörle sorayım hemen. Alo Kadriye, ta oradan beni nasıl duyuyorsun?
Kulaklıkla izleyenlere şimdiden geçmiş olsun.
Evet, sıradaki yorumcumuz demiş ki benim adımı kim yaşlı kaplumbağa teyze koydu, bir bulursam çok fena olacak. Daha 130 yaşındayım ben. Oho, ne alakası var bunun benim programımla?
Çünkü Fenomen Necati'nin 100. ayı kutlu olsun.
Ha, vay, zaman çok saçma geçiyor.
Konfetilerden başım döndü abi.
Şaka yaptım, inandı. Bu inandığı 100. şakam.
Neyse, sıradaki yorumu okuyorum. Necati kim? Tanımam, boş verin onu. Benim komşu var bir tane mor. Saf bir fil. Onun programını izliyorum ben. Oo, acaba kim bu diğer fenomen fil?
Kendisi olduğunun farkında değil. Gerçekten de mor, gerçekten de fil, gerçekten de saf.
100.000 takla, cüzdanı sakla. Boş boş durma, telefonu salla. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fil Necati'nin evine konuk oluyoruz.
Ha, bu adam niye benim gibi davranıyor?
Gördüğünüz gibi Necati baştan aşağı beni taklit ediyor. Hatta ağlaması bile aynı. Ağla bakayım.
Taklit etmiyorum bir kere. Sen taklit ediyorsun. <laughs>
Sunucu kaçtı, kapanış bana kaldı. Videonun özeti Fiko'dan gelsin. 1000 mahalleliye sorduk, tek ortak cevap aldık. En muhteşem Necati, Fil Necati. Görüşürüz.